İsimsiz kahramanlarımıza, kardeşlerimize emeği
Adım Hanzala. on beş Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizden beri on yaşındayım. O büyük felaket gününden alıyor annem adını. Yani ismi Nakba.
Bize büyük bir vebalin olduğunun bilincinde ve şuurundayız. O vesileyle inşallah geleceğin anneleri, geleceğin güneşleri, geleceğin bizi yönetecek kardeşlerimizi bizler bugün de inşallah en değerli bir şekilde yetiştirmeye çalışacağız. Benim duam şudur ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem son dönemde birçok yerde ifade ettim. Allah'ım bize dürüst bir hayat, temiz bir ölüm, mahcup olmayacak bir hesabı nasip eylesin şeklinde Cenab-ı Allah'a dua ediyor Peygamberimiz. Ben de aynısıyla inşallah dürüst nesilleri elimizden geldiği kadar yetiştirmek bizim vazifemiz olduğunu, bu hususta gayret etmemiz gerektiğini ifade ediyorum.
Ben beni kovduğunda, sokakta oynadığım arkadaşlarım bir bir öldürülürken sessiz çığlıklarla ayrıldı, dönemedi.